Allah katında makbul bir insan hakkında en mühim bir İHSAN-I İLAHİ, ihsanını ona bildirmemektir, ihsas ettirmemektir. Onun farkına varmamasıdır yani. Kendi bulunduğu durumun. Ta niyazdan naza, yani dua, ibadet ahvalinden, küçüklüğünü bilme halinden nazlanmaya, fahre düşmesin, şükürden fahre düşmesin. Üstadımız Hazretleri Tahir Mutlu ağabeyimize biliyorsun soruyor. Hatta diyor Tahir velidir diyor. Yani başka Tahir abinin olmadığı zaman da Evliyaullah'tan olduğunu ifade ediyor. Diğer abilerimizin hepsi de Evliyaullah da Tahir abininki demek ki böyle o doğrudan doğruya hususi velayet gibi bir ahvalmiş. Yani doğuşlara, manevi ilhamatlara mazhar olmak gibi bir ahvalmiş demek ki. Tahir abinin Evliyaullah'tan olduğunu üstadımız ifade ediyor. Bir seferinde de kendisine diyor ki Tahir'i o bir kapalı sandukça diyor, hatta kapalı bir kutu diyor. Tahir'i diyor sen bilinmek mi istersin yoksa istihdam mı edilmek istersin? Tahir abimiz de ben istihdam edilmek isterim üstadım diyor. Yani ben öyle bir şey bilmek falan istemem. Kendimin de şöyle bir şey, böyle bir şey, kendimi haşa iyi durumda bilmek falan öyle bir şey de istemem. İstihdam edilmek isterim diyor. Zübeyir abi de gerçekten kumandan bir insan. Huzurunda diz çökülecek, el pençe divan durulacak bir insan. Üstadımız Hazretleri vefat ettikten sonra abilerin nazarları bir derece Zübeyir abiye teveccüh ediyor. Zübeyir abiye dönüyor. Meşveret heyeti olarak meşveretle hizmetlerini devam ettiriyorlar da Tahir abi de Üstadımız Hazretlerinin karşısında, Zübeyir abinin karşısında böyle diz çöker otururmuş. İşte abiler öyle taaccüp edince diğer abiler komutan genç olur, çavuş yaşlı olur dermiş. Kendisi Zübeyir abiden çok yaşlı olmasına rağmen her işini Zübeyir abinin izin ve müsaadesiyle yaptığı için onu bir komutan, nur hizmetinin bir manevi komutanı olarak görüyor. Onun için ona tabi oluyor ve kendi ahvalinde hiçbir zaman ne bilmek istiyor ne bilinmek istiyor. Ben diyor sadece istihdam olmak isterim üstadım. Yani dine hizmette Allah beni kullansın da ben paye, ilgi, alaka, teveccüh falan istemiyorum diyor. Evet. Fahre girmeme yolunun en emniyetlisi de budur zaten.